Şehir efsaneleri dilden dile dolaşan, her ağızda üzerine bir şey eklenen, belki de zamanın başlangıcından beri var olan günahsız sevapsız hepimize ait dedikodu konularımızdır. Ama içlerinde öyleleri var ki yuh artık dedirtecek cinsten. Bilinen en eski ve en meşhur beş tanesini sizler için derledik. Günümüzde büyük şehirlerde kimse üstünde çok durmasa da Anadolu'da halen varlığını sürdüren bir şehir efsanesidir. Bu şehir efsanesine göre Japonlar ücretsiz olarak Haliç'i temizlemeyi bize teklif etmiş ama biz bunu kabul etmemişiz. Çünkü Japonların karşılığında tek şartları varmış. Haliç'ten çıkan her şey onlara ait olacakmış. Haliç'in dibinde kimine göre dünya savaşlarında, kimine göre Osmanlı zamanında, kimine göre de çok daha önce Haliç'ten geçen altın yüklü sayısız gemi batmış ve dibi balçık olan Haliç'e gömülmüş. İşte Japonların Haliç'i temizleyelim, çıkanlar da bizim olsun deme istekleri bu yüzdenmiş.
All the years. Love me tender, love me true,
bin dokuz yüz yetmiş yedide hayata gözlerini yuman Elvis Presley'nin ölümünü hayranları bir türlü kabullenemeyince öldüğü zamandan beri Elvis ölmedi, ıssız bir adada inzivaya çekildi ve hala yaşıyor konulu şehir efsanesini yarattılar. iki bin on beş yılındayız ve hala bunu savunan Elvis fanları mevcut.
love me when.
İstihbarat ajanlarının eğitimleri sırasında onlara bir takip esnasında trafik ışığına takılmamaları için kornayı şifreli çalarak kırmızı ışığı yeşile çevirmeyi öğretiyorlarmış. Bu şifre o kadar zormuş ki ajanlar bütün eğitimlerden geçip sadece bu eğitimde kalıyorlarmış. Şifre de şöyleymiş. Işığa yakın bir yerde kornaya uzun kısa kısa uzun uzun kısa kısa basarak gibi ama tabii daha çok karışığıymış. Kola ile ilgili o kadar çok şehir efsanesi var ki anlatmakla bitmez. Formülünün gizli olması, sadece iki kişide olması, iki kişinin toplantıya ayrı uçaklarla gitmesi, içinde fare kanı, kola böceği ve kokain olması, bir de fabrikada bir adamın henüz tarifi tamamlanmamış kola kazanına düşüp erimesi.
Umrumda değil yaşamak, ölmek.
Canımdan geçerim, senden vazgeçmem.
İnsanı dünyadan alıp başka yerlere götüren rahmetli Müslüm Gürses'in esrar içmek için devletten özel izin belgesi varmış.
Olur mu bu aşkı bir anda silmek, canımdan geçerim, senden vazgeçmem.
Bu izin belgesi için esrar içince daha güzel şarkılar yaptığını söylemesi yetmiş ve hemen özel belgeyi vermişler. Nur içinde yatsın. İşte bunlar hep şehir efsanesi.
Tersine dönse vazgeçmem, gökteki güneş sönse vazgeçmem.